Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün karantina günlerinde evde ekmek yapımını sizlere göstereceğim. İlk olarak üç buçuk su bardağı suyumuzu katıyoruz. Burada şey, e, şeker, bir tatlı kaşığı şeker katıyoruz. iki tatlı kaşığı da tuz katıyoruz. Burada mayamız var, toz maya. Burada açım jiletimiz var. Bunlar ekmeklerin üstünü kesip e, kabarmasını sağlıyor. Burada streç filmimiz var. Ve burada da unumuz var. Hadi başlayalım. İlk olarak suyumuzu döküyoruz. Şimdi şeker katıyoruz. Ve tuz. Maya. Maya kattıktan sonra birazcık karıştırıyorum. Evet. Alabildiği kadar un katıyorum. Azar azar un katacağım. Karıştırmaya başladım. Evet. Hamurumuza alabildiği kadar un kattım ve çok yumuşak bir kıvama geldi. Evet. Bunu yaparken de eldivenle yapıyorum. Şöyle. Yani yumuşak bir kıvama geldi. Ve alabildiği kadar un kattım dedim. Evet, şimdi kırk dakika boyunca beklemeye verebiliriz.
Evet. E, şimdi streç filmle kapattık üstünü. Ve şimdi kırk dakika boyunca bekletmeye gittik. E, hamurumuz hava almasın diye streç filmle örttük. Sizler de bu işlemi lütfen yapın. Evet, şimdi hamurumuz kırk dakika boyunca bekledi ve e, şimdi açacağım hamurumuzu. Evet. Koydum. Evet, şimdi annemden de yardım istedim. O da beni kırmadı ve yardım edecek. Şekiller verecek şimdi. Evet. Evet. E, ilk önce e, şekiller verip sonra fırına atacağız. İlk önce hamurumuz da yapışmasın diye un serpiştirdik. Başlıyoruz şimdi şekiller vermeye. İlk önce e, hamurumuz birazcık yumuşadı tabii bekleyince. O yüzden birazcık kıvam verme, e, vereceğiz, e, vereceğiz. Un da katarak. Evet. Norm, e, normalde somun ekmek şeyi falan da ve, ve e, papatya tar şey de yapacağım. Evet, e, annem şimdi hamurun e, havasını alıyor. E, şiştiği yani beklediği için. İlk önce böyle, evet, şimdi ayırıyoruz, şekilleri vereceğiz. Evet. Birazcık daha yoğuruyoruz. Papatya ekmek şeklini falan vereceğiz ve en sonda jiletle kesip tekrardan beklemeye vereceğiz. O şekilde de hamurumuz birazcık şişecek. Zaten göreceksiniz. Şimdi küçük küçük dilimlere ayıracağız. Papatya ekmek yapacaksanız siz de e, her, e, her yuvarlağın aynı boyda olmasına dikkat edin. Ben e, yuvarlak yapacağım. İlk olarak küçük küçük parçalara ayırdık. Yuvarlamaya başladık. Sizler de evde kalıp böyle aktiviteler yapabilirsiniz. İyi, yapamadım yalnız. Öyle bir şey yapacağız. <laughs> Şimdi ortaya bunu koyup ve kenarlarına da bunları koyacağım. Evet, şimdi e, hep hepsini birden alamayacağım için direkt buraya yapıyorum. Böyle.
Karıştırıp da böyle koyuyorum. Ee, bunlara jilet vurmamıza gerek kalmıyor çünkü e, bunlar zaten piştikten sonra kendi kendine ayrılabiliyorlar. Şöyle. Evet, çok tatlı bir görünüm oldu şu an. Çok tatlı duruyorlar ya. Ve sizlere de göstermek için bir tane böyle e, uzun, yani küçük ama böyle yine somun ekmek şey yapacağız. Evet. Bu şekilde oldu. Evde de sıkılıyordum ben de, böyle bir aktivite yapayım dedim. Bu da şimdi böyle bir yuvarlak yaptık. Buna da böyle e, şey çizik atıp e, çok güzel olacak. Bu da bir Trabzon ekmeği olacak. Evet, bunlar da bildiğimiz somun ekmekler. E, şimdi bunları da böyle yapıyoruz ve e, ortasına doğru bastıracağız. Evet. E, ortasına doğru bastırarak ortasının biraz daha pof pof olmasını, pofidik pofidik olmasını sağlıyoruz. Evet, bu da böyle oldu. Evet, e, ben de tepsimize yapışmasın diye yağlı kağıt tercih ettim. Sizler de e, tepsinizin altına yağlı kağıt koyabilirsiniz. Ve böyle bir som, e, normal bildiğimiz somun ekmek yaptık. İki tane e, papatya ekmek yaptık ve bir tane de Trabzon ekmeği yaptık ve daha devam ediyor yapmalarımız. E, evet, şimdi ben bunları e, yaptık annemle birlikte, anne, annemin yardımıyla beraber. Şimdi bunları çalışmayan fırında otuz dakika boyunca bekletiyoruz. Yani yarım saat boyunca bekletiyoruz. Ve sonra da görüşmek üzere. Evet, ekmeklerimiz de otuz dakika boyunca fırında bekletildi. Ve şimdi e, fırını iki yüz otuz derecede başlattık. Biraz ısınıyor böyle fırın. Ve şimdi e, buraya susamlarımızı getirip susam e, katacağım ve işlek atacağım. İlk önce buna vuruyorum. Evet. Böyle bir artı işareti koymak istiyorum buna iyice. Evet. E, bunları da böyle kenarlarından yapıyorum. Direkt böyle çizik atıp geçiyorum yani. Böyle çok üstten geçmiyorum yoksa bayağı kabarır. Açılır böyle. Ee, ve papatya ekmeklerimize hiç vurmayacağım. Yani jilet atmayacağım. Evet, burası oldu. Evet, geri bunun paketine kaldırıyorum. Şimdi susamlarını atacağım. Sadece papatya ekmekleri atmak istiyorum. Fazla da atmayacağım zaten.
Evet, birazcık da susamdan katacağım. Evet, ekmeklerimiz hazır. Jiletlerini vurduk ve şimdi fırına gönderiyoruz. Evet, ekmeklerimiz hazır oldu. Evet, ekmeklerimiz hazır oldu ve şimdi bak şöyle sesle dikkat edin gelin. Gerçekten çıtır çıtır ekmeklerimiz oldu. Şimdi keselim. Çikolatamızdan sürüp tadına bakmak istiyorum. Nasıl oldu diye. Sizi, sizlere de söylerim nasıl oldu diye. Çok lezzetli. Gerçekten denemenizi ter-, tavsiye ediyorum. Çok güzel. Evet. Ben bugün böyle bir etkinlik yapmak istedim sizlere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.